Merhaba SerceX Yazılım'dan ben Sefa. Sizlerle Telegram Marketing hakkında konuşacağız. Telegram Marketing konusunda neler yapılır, nasıl ilerlenir, nasıl işliyor bu iş, insanlar nasıl büyüyor, onun dışında reklamcılık nasıl ilerliyor, ne yapmamız gerekiyor gibi gibi süreçler hakkında konuşacağız. Yani zaten burada da çerçeve çerçeve bahsediyorum. Yani neden Telegram, işte acı etkisi, yazılım hizmetin rolü ve diğer detaylar olarak. Neden Telegram diye başlarsak bu arada. Neden Telegram? Çünkü Telegram anonim bir platform. Büyük bir market ağına sahip. Yani iş için kullanılan bir platform. Ee, yazılım hizmet dediğimiz kısımlar zaten bizim kısımlarımız. Zaten diğer videolara da bakarsanız biz de bu noktada gruptan gruba üye çekme yazılımı falan veriyoruz. Yani bu noktada çok fazla etkisi oluyor. Zaten çoğu Telegram'daki kişi bu şekilde büyüyor. Diğer detaylar var işte marketing için yapılan işlemler, reklamlar vesaire gibi gibi süreçler var. Karşımıza çıkıyor. Şimdi neden Telegram? Ee, algoritma avantajı. Organik erişim, bildirim ve etkileşim, büyüme kolaylığı. Yani bunlar şu an hep böyle prosedüre uygun bir şekilde anlatmayacağım zaten. Ben bunları e, sizin karşınıza bir şey oluşsun diye hazırladım. Algoritma duvarı düşük dediğimizden kasıt ne? Instagram'da atıyorum kendinizi yukarı çıkartmak için gibi gibi süreçlerde veya Twitter'da çok fazla emek harcıyorsunuz veya çok fazla bütçe harcanıyor. Ee, Telegram tarafında böyle bir şey yok. Telegram tarafında siz kendinizi nasıl tanıtırsanız veya ne kadar tanıtmak isterseniz o kadar tanıtabilirsiniz. Organik erişimden kastımız nedir? İçeride bir kitle var ve bu kitleye bir şekilde erişebiliyoruz. Yani yaptığımız marketing detaylarıyla birlikte işte onlara sunacağımız hizmetlerle vesaire kendimizi çabuk şey yapabiliyoruz. E, bilgiler ve etkileşim. Şimdi mesela atıyorum Instagram'da siz bir e, örneğin ne diyelim bir borsacı olun, işte içerikler paylaşın örneğin. E, onların karşısına çıkmadığı sürece siz onların önüne gidemiyorsunuz biliyorsunuz. Ama Telegram'da öyle bir şey yok. Siz bir müşterilerinizle paylaşmak istediğiniz bir şey olduğunda onları tüm müşterinize paylaşıp onların direkt bildirimine düşürebiliyorsunuz bu süreci ki bu mükemmel bir şey marketing için. Büyüme kolaylığı zaten o da bizim işimiz. Reklamlar olsun, e, yazılım ve hizmetle birlikte büyüme olsun gibi gibi süreçlerde büyüme kolaylığı sağlıyor. Akış, flow, cazibe, etki. Bunlar zaten genel marketing yöntemleridir. E, trafiği nereden getireceğiz? Reklam işbirlikleri, S E O, e-posta, sosyal işte e, getirdiğimiz kitlenin nereden getirde, getireceğimiz, aynı zamanda nasıl yapacağımız, bu kitleyi nasıl elde tutacağımız gibi kısımlar. E, katılım eğiten net teklif, işte lead manager, e, fırsat, kapalı içerik gibi. Atıyorum ne, ne yapıyorsunuz? Örneğin yine borsadan ilerliyorum. Borsada V I P grubunuz var. E, burada ne yapıyorsunuz? Oraya onu sürüklemek için ona diyorsunuz ki hani bu kadar bak biz içeride para kazanıyoruz gibi gibi veya işte bir kıyafet satıyorsunuz, toptancısınız, habercisiniz, hiç fark etmez.
Etki prof dediğimiz kısım işte güven ve merak, sosyal kanıt, yorumlar, sayılar, başarı hikayeleri. Ya bu da nasıl oluyor? Şimdi Instagram'da kendinizi öne çıkartmak için ne yapacaksınız atıyorum, kendinizi katlamak için veya Twitter'da insanlar size yorum yapacak. Şimdi burada o insanların yaptığı yorumları herkes sonuçta story falan atmadığınız sürece göremeyecek veya yorumlara bakacaklar ki o da zaten şey. Ama burada şöyle bir avantajınız var. Siz bir mesaj paylaştınız atıyorum, bir görsel paylaştınız, bir video paylaştınız. İnsanlar orada size kendiniz veya nasıl isterseniz artık yorum yapıldığında diğer insanlar bunu gördüğünde bu bir kanıt oluyor, sosyal kanıt. Elinizdeki işte o dokümanları paylaştığınızda çok daha rahat bir şekilde insanlarla etkileşim haline geçebiliyorsunuz. Yazılım ve hizmetin rolü. Şimdi burada bizim yaptığımız bir SerceX yazılımın e, Telegram marketing yazılımı var. Gruptan gruba üye çekme yazılımı. İşte mesaj atma gibi gibi kısımları var. E, bunun avantajı ne? Mesela diğer platformlardan bizi ayıran şey ne? Telegram'da yıllardan beri marketing yapıyoruz. Yani Instagram'da da marketing yapıyoruz ama Telegram'ın bizim için faydası ne? Uygun maliyet, hızlı sonuç ve finansal dönüş. Bunlar ne? Yazılım hizmetiyle büyüme, sosyal marketing, medya marketing konusunda en büyük avantajımızdır. Yani siz atıyorum Instagram'da on bin kitleye erişmeniz için gerçekten çok büyük meblağlarda para harcamanız gerekiyor veya çok iyi bir içerik üreticisi olmanız gerekiyor. Sürekli sizi algoritma önermesi gerekiyor ki bu çok zahmetli bir şey. Ama bizde öyle bir şey yok. Yani on bin tane kitleyi ben size atıyorum belirli bir bütçe aralığında çekebiliyorum. E, istediğiniz gruplardan, istediğiniz kategoride giden çekebiliyorum ki bu işte sizin için büyük bir avantaj oluyor. Hızlı sonuçlar, yazılım hizmet aldığınızda karşını çok hızlı bir şekilde alıyorsunuz. Yani atıyorum siz bir hizmet veriyorsunuz veya bir şey alışverişine sürüklüyorsunuz. Oradaki insanları çabuk bu şekilde az önceki sosyal o acı etkisinde sosyal kanıttan çok fazla bir şekilde, çok hızlı bir şekilde geri dönüşünü alabiliyorsunuz. İçerik ve durumlar, paylaşım yaptığınız içerikler müşterinizin karşısına çok hızlı çıkar. Bu nedir? Ya dediğim gibi şimdi Instagram sayfasında siz onun karşısına tekrar çıkacaksınız ki şey olsun ama bir insan Telegram'a gidip sizin sayfanıza bakmak için ne paylaşmış diye tıklayıp bakabiliyor. Finansal dönüş, hangi işi yaparsanız, hangi sözde olursanız olun, planlı program çalışmayla elde edeceğiniz bir şey yoktur. Bu nedir? Şimdi siz ne iş yapıyorsanız olun, yaptığınız burada marketing bütçesi, harcadığınız marketing bütçesi geri dönüşünü hesapladığımızda hem çok hızlı dönüyor hem de harcadığınız marketing bütçesi kesinlikle kat ve kat çıkıyor. Mantık budur yani. Onun dışında zaten bu kısmın dışında e, reklam. Yani atıyorum siz farklı gruplara da reklam verebiliyorsunuz. E, atıyorum ne olsun, siz bir e, ilahiyat grubuna yani örneğin yani işte dua falan paylaşıyorlar. Siz kendi reklamınızı orada verebilirsiniz ki zaten biz bunun için bir şu an altyapı hazırladık. Büyük bir şey ağ oluşturacağız. Grup şey açıklamada SerceX yazılım grup diye bir grup var. Oraya katılın. Zaten kendi bir şahıs hesaplarımız da var orada. Onlardan da iletişime geçebilirsiniz bizimle. Orada büyük bir e, reklam ağı kurmayı düşünüyoruz. E, şu anda kuruluyordu zaten aynı zamanda. Elimizde birçok fazla grup var reklam için.
Yani örneğin burada ne yapabilirsiniz? Ee, kullanıcı başı atıyorum otuz T L kazanırsınız direkt sizden giden kullanıcılara veya işte tek post görüntülenmeler gibi vesaire. Bunlar bizim için ek kazançlar oluyor ki grubunuz büyüdüğünde bu çok hızlı bir şekilde ilerliyor. Aynı zamanda gruplar satılabiliyor. Atıyorum altmış bin liraya çıkartıyorsunuz, sonra gidiyorsunuz yüz bin T L'ye satıyorsunuz gibi. Ee, bu noktada, e, yüksek kazanç, uzmanlar raporunuzu inceliyoruz. Düşük ücretlerle reklam verme, operasyon kalitesi. Ya bu kısımlar biraz daha şöyle. Siz A grubunun sahibisiniz. B grubu var. E, B grubunun sahibi Hasan olsun. B grubunun Hasan'a, yani siz zaten direkt sistem içerisinde yapıyorsunuz. Ben bir reklam vereceğim. Tamam. Elimizdeki gruplar ne ve atıyorum borsa, kripto, şu, bu, forex, işte ne bileyim haberdir, şudur. Buradaki gruplara diyorsunuz ki ben şu bütçeli reklam vereceğim. Oradaki sistemden de onaylayacak. Bu şekilde bir reklam marketing hizmeti olmuş olacak. Yani zaten bunu ilk başta biraz daha şey olur. Sonrasında bota bağladığımızda zaten, e, bu reklam marketing konusu da met-, tamamen çözülmüş olacak. Hem burada normal önceki kitlemizden hizmet veya yazılımla yaptığımız hizmet çekimle birlikte üstüne bir de bu, bu şekilde olunca işler çok daha güzelleşiyor. Yani yapmanızı istediğim şey şu. E, marketing konusunda tele, Twitter, Instagram gibi büyük, TikTok gibi büyük mecralarda tabii ki işlem yapmanız. Ancak Telegram tarafını asla kaçırmamanız. Yani Telegram gerçekten vazgeçilmeyecek, Telegram gerçekten ekmeği yenilecek bir mecra. Ondan mütevellit bu, bu kadar bu kısımlar. Yine sormak istediğiniz sorular olursa, e, Telegram'dan veya WhatsApp'tan iletişime geçebilirsiniz. Onun dışında zaten grubumuzda da artık bundan sonra düzenli olarak marketing konusunda olsun, yazılım konusunda olsun, hizmet konusunda olsun, medya, reklam konusunda olsun bunlar hakkında paylaşımlar yapacağız. Kendinize dikkat edin. İyi günler dilerim.